Zaman doğrusal mıdır, yoksa döngüsel midir? Bu soru ilk bakışta basit görünebilir. Ancak üzerinde düşündükçe gerçekliğin derin bir gizemine açılan bir kapı gibi gelir. Her sabah uyandığımızda, dünün anılarıyla ve yarının belirsizliğiyle yüzleşiriz. Zaman öylesine alışıldık bir parçamızdır ki, onun doğasını pek sorgulamayız. Fakat bir an durup düşünelim. Belki de zaman sandığımız gibi düz bir çizgide akıp gitmiyordur. Hepimiz zamanın oyunlarına aşinayız. Çocukken bir yaz tatili sonsuzmuş gibi gelmez miydi? Şimdi ise bir yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor. Sevdiğimiz bir işle meşgulken saatler su gibi akarken, sıkıcı bir toplantıda dakikalar geçmek bilmez. Geçenlerde eski bir fotoğraf elime geçti. Bir an için kendimi o ana ışınlanmış gibi hissettim. Zaman bazen bir illüzyon gibi, bazen de en katı gerçeklik. İşte bu video boyunca, zamanın gizemli doğasını ve gerçekliğimizi nasıl şekillendirdiğini keşfe çıkacağız. Kendi hayatımızdan örneklerle, felsefi fikirlerle ve biraz da bilimsel bulgularla soracağız. Zaman nedir ve bizim için ne anlama geliyor? Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsan, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma. Zaman genellikle bir ok gibi tasvir edilir. Geçmişten geleceğe doğru tek yönlü ilerleyen bir ok. Fiziğin ünlü zamanın oku metaforu, bize zamanda geri dönüşün imkansızlığını anlatır. Örneğin, elinizden bir bardak düşüp kırıldığında, onun kendiliğinden toparlanıp, eskisi gibi bütün hale geldiğini asla görmeyiz. Eğer böyle bir sahneyi filmde geri sararak izlersek, anında zamanda geriye doğru gittiğimizi anlarız. İşte bu, zamanın okunun yönüdür. Bardak ancak düşer ve kırılır. Tersi, yani kırık bardaktan sağlam hale dönüş, gerçek dünyada yaşanmaz. Bu günlük deneyim, geçmiş ile gelecek arasında net bir ayrım olduğu ve zamanın ileriye aktığı fikrini zihnimize kazır. Gündelik yaşamımızda zamanı düz bir çizgi gibi algılarız. Takvimlerimiz, saatlerimiz hep bu çizgisel akışı ölçer. Doğar, büyür, yaşlanır ve ölürüz. Yaşamımızın hikayesi, başı ve sonu olan bir çizgi gibidir. Geçmiş anılarımızda yaşar, gelecek planlarımızda hayaller kurarız. Fakat sadece şu anı doğrudan tecrübe ederiz. Bu doğrusal zaman algısı, psikolojimizi de derinden etkiler. Örneğin, geri dönüp hata düzeltme şansımızın olmaması, pişmanlık duygusunu doğurur. Geleceğin belirsiz oluşu ise kaygıya yol açabilir. Zaman bir nehir gibi hep ileri akarken, biz de onun akıntısına kapılmış sürükleniyoruz. Her yeni gün, dünün üzerine inşa edilir ve asla geri gelmez. Bu nedenle zaman yönetimi, hayatımızda önemli bir kavramdır, çünkü geçen zamanın değeri, doğrusal algımızda, onu bir daha yakalayamayacak olmamızdan gelir. Bu doğrusal bakış açısı, o kadar yaygın ve güçlüdür ki, başka türlüsünü hayal etmek zor gelebilir. Peki, ya zamanın okunun ötesine geçip, farklı bir açıdan bakmayı denersek?
Belki de zamanın doğası, günlük deneyimimizin öngördüğünden çok daha ilginçtir. Şimdi, zamanın düz bir çizgi olmaktan çıkıp döngüler, yanılsamalar ve görelilik diyarına uzandığı alternatif modelleri keşfedelim. Tarihin farklı kültür ve fikirlerine baktığımızda, zamanın tek yönlü bir ok gibi görülmediği alternatif modeller olduğunu görürüz. Örneğin, kadim toplumların birçoğu için zaman döngüsel bir yapıya sahipti. Doğa döngüleri, mevsimlerin sırası, ayın halleri, gece ile gündüzün takibi insanlara zamanı dairesel bir döngü olarak düşündürdü. Hindu mitolojisinde evren, birbirini tekrar eden çağlar döngüsünden geçer ve ruhlar samsara adı verilen bir yeniden doğuş çarkında döner durur. Benzer şekilde, eski Türk mitolojisinde ve diğer pek çok kültürde zaman, düz bir çizgiden ziyade bir çember olarak tasavvur edilirdi. Baharın her yıl yeniden gelişi, ölümün ardından bir yeniden doğuş inancı bu döngüsel zaman fikrine dayanır. Maya takvimi bile döngüleriyle ünlüdür. Zaman, başlangıcı ve sonu olmayan bir daire gibi düşünülebilir. Bu bakış açısına göre, evrende her şey tekrar eder veya yenilenir. Sonlar aslında bir sonraki başlangıcın tohumudur. Sadece mitoloji değil, bilim de zamanın alternatif modellerini düşünmemizi sağlar. Zaman bir illüzyon olabilir mi? Bazı filozoflar ve fizikçiler, zamanın akışının insan zihninin yarattığı bir deneyim olabileceğini öne sürmüşlerdir. Onlara göre geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki fark belki de bir göz yanılmasıdır. Ünlü fizikçi Albert Einstein bile, bir keresinde, geçmiş, şu an ve gelecek arasındaki ayrım sadece inatçı bir illüzyondur demişti. Bu görüşe göre, evrenin bütün anları bir çeşit blok halinde var olabilir. Sanki tüm zamanlar aynı anda mevcut, ancak biz onların içinden sırayla geçiyoruz. Bu konsept, blok evren olarak bilinir. Böyle bir evrende, zaman bir nehrin akışı değil, üzerinde gezindiğimiz bir yol boyunca sıralanmış anların tamamıdır. Biz hareket ettikçe yolu deneyimliyoruz, ancak yolun kendisi, yani geçmiş ve gelecek, hali hazırda oradadır. Ne tuhaf bir fikir değil mi? Zamanın akmadığı, her anın zaten yazılı olduğu bir gerçeklik. Eğer bu doğruysa, zaman denen şey, algımız dışında gerçek bile olmayabilir. Elbette, zamanın doğasına dair en büyük devrimlerden biri, Einstein'ın görelilik teorileriyle geldi. Einstein, uzay ve zamanı birbirinden ayrı düşünülen kavramlar olmaktan çıkarıp, uzay-zaman adı verilen birleşik bir yapı olarak ele aldı. Bu teori, zamanın mutlak olmadığını, aksine gözlemcinin hızına ve bulunduğu ortamdaki kütle çekimine bağlı olarak değişebileceğini gösterdi. Kulağa inanılmaz geliyor ama deneylerle defalarca doğrulandı.
Hareket eden saatler yavaşlar. Bir anlığına bilim kurgu düşünelim. İkiz kardeşlerden biri ışık hızına yakın bir hızla uzay yolculuğuna çıksa, diğeri de dünyada kalsa, yolculuk yapan ikiz geri döndüğünde daha az yaşlanmış olacaktır. Yani uzayda hızlı seyahat eden için zaman daha yavaş akar. Bu, ikizler paradoksu diye bilinen düşünce deneyi, göreliliğin çarpıcı sonuçlarından yalnızca biri. Benzer şekilde, güçlü yerçekimi altındaki bir saatin tıkırtıları, dünyadaki referansına göre daha yavaş işler. Örneğin bir astronot, dünyadan uzak bir yörüngede olduğunda, saati dünyadaki insanlara göre hafifçe geriden gelir. GPS uydularının bile doğru konum bilgisi verebilmesi için bu zaman genişlemesi etkisine göre kalibre edilmesi gerekir. Görelilik, zamanın esnek ve bükülebilir bir boyut olduğunu ortaya koyarak, Newton'dan beri gelen evrensel saat fikrine son verdi. Einstein'ın bulguları, bizi bir başka şaşırtıcı sonuca götürüyor. Evrende herkes için geçerli tek bir şimdi yoktur. İki farklı gezegende, iki farklı hızda hareket eden gözlemciler, aynı anda olan olaylar konusunda anlaşamayabilirler. Birinin şu anı, diğerinin geçmişi veya geleceği olabilir. Bu durum, eşzamanlılığın göreliliği olarak bilinir ve zamanın yapısının ne denli esrarengiz olduğunu gösterir. Düşünün, uzak bir yıldız sistemindeki bir gözlemci için, biz şu an daha yıl 2025'teyken, başka biri için belki 2025 çoktan geçmiş bile olabilir. Elbette pratikte iletişimimiz buna izin vermiyor, ama prensipte fizik böyle diyor. Tüm bunlar, zamanın okunun ötesine geçtiğimizde, ne kadar farklı bir resimle karşılaştığımızı gösteriyor. Döngüsel zaman, illüzyon fikri ve görelilik, zamanın sandığımız kadar basit olmadığını, gerçekliğin dokusunda zamanın çok katmanlı bir rolü olduğunu ortaya koyuyor. Zaman, gerçeklik deneyimimizin kalbinde yer alıyor. Öncelikle nedensellik kavramını ele alalım. Her neden bir sonucu doğurur ve bu düzen zaman sayesinde mümkün olur. Bir topu havaya atarsanız, yere düşer ve biz her zaman nedenin sonucu öncelediğini görürüz. Zamanın akışı bu sırayı güvence altına alır. Eğer zamanın yönü belirsiz olsaydı veya geriye doğru aksaydı, neden-sonuç ilişkisi karmaşık bir hale gelirdi. Hayal edin, bir olayın sonucu, sebebinden önce gerçekleşseydi gerçeklik nasıl olurdu? Tabii bu, zihnimizin kavramakta zorlandığı bir senaryo, çünkü tüm fiziğimiz ve deneyimimiz, zamanın sebebi önce, sonucu sonra getirmesine dayanır. Bu yüzden bilim insanları zamanın okunu anlamaya çalışırken, nedenselliği de dikkate alırlar. Termodinamik yasaları bile diyor ki, entropi, yani düzensizlik, hep artar ve bu, zamanın ileri yönünü gösterir. Bu da, nedenlerin düzenli geçmişte, sonuçların ise belirsiz gelecekte kaldığı bir evren anlamına gelir. Gerçekliğimizde her şey zamanla olur. Zaman olmadan, değişim de olmaz, dolayısıyla nedensellik anlamsızlaşır. Kısacası, zaman gerçeğin düzenini kuran, temel bir çerçevedir. Zamanın doğasına dair düşünceler, özgür irade tartışmasını da beraberinde getirir.
Eğer geleceğimiz tıpkı geçmiş gibi şimdiden belirlenmişse, yani tüm zaman dilimleri bir blok halinde şimdiden mevcutsa, o halde seçimlerimizi gerçekten biz mi yapıyoruz, yoksa olacaklar zaten olmuş mudur? Bu oldukça sarsıcı bir soru. Bazı felsefi görüşlere göre, eğer zaman çizgisi önceden yazılmış bir kitap gibi ise, biz sadece o kitabın sayfalarını sırayla okuyoruz demektir. Mesela yarın ne yiyeceğiniz aslında zamanın blok evreninde zaten vardır, sadece siz henüz o sayfaya gelmediniz. Bu bakış açısı, kadere veya katı determinizme benzer ve özgür irade bir yanılsama olabilir sonucuna vardırabilir. Öte yandan, zaman gerçekten akış halindeyse ve gelecek henüz var olmuyorsa, yani şimdi dışında bir şey gerçek değilse, o zaman seçimlerimizle geleceği biz yaratıyoruz demektir. Bu da, özgür iradeye alan tanıyan bir yorumdur. Kuantum fiziğinin belirsizlikleri ve olasılıkları getirmesi de bu tartışmaya renk katıyor. Belki de gelecek, %100 belirli değil ve bizim eylemlerimize göre birden fazla olasılık barındırıyor. Zaman ve özgür irade arasındaki ilişki, hem bilim hem felsefe için hala çözülememiş bir bilmece. Biz günlük hayatımızda kararlar aldığımızı, alternatifler arasında seçebildiğimizi hissediyoruz. Bu hissin gerçekten özgür bir iradenin ürünü mü, yoksa zamanın değişmez kuralları içinde, önceden belirlenmiş bir senaryonun parçası mı olduğu sorusu, gerçekliğin doğasına dair belki de en kişisel sorulardan biri. Bir diğer derin mesele de, bilinç ile zaman arasındaki bağ. Zamanı algılayabildiğimiz için, bilinçli varlıklarız ya da bilinçli varlıklar olduğumuz için zamanı algılıyoruz. İki yönlü bir ilişki bu. İnsan beyni, geçmişi hatırlayabildiği ve geleceği tasavvur edebildiği için, şu anı bir akış içinde tecrübe ediyor. Hafızamızı silip, geleceğe dair tüm beklentilerimizi kaldırsak, yalnızca, şimdinin farkında olan bir zihin kalırdı. Örneğin, derin bir uykuya daldığımızda veya bayıldığımızda, bilinç devre dışı kaldığı için, zaman algımız da neredeyse yok olur. Gözlerimizi açtığımızda, saatler geçmiş, bana ise bir an gibi geldi deriz. Bu, zihnimizin aktif olmadığı anlarda, zamanın adeta kaybolduğunu gösterir. Benzer şekilde, rüyalarda bazen saatler geçer gibi hissederiz, ama gerçekte birkaç dakika uyumuşuzdur, ya da tam tersi, rüyada kısa bir an görürüz, ama uyandığımızda koca bir gece geçmiş olur. Demek ki zamanın subjektif bir yönü var, beynimiz bir nevi kendi zamanını yaratıyor. İlginç bir durum da, stres veya tehlike anlarında yaşanır. Örneğin bir kazaya karışan pek çok kişi, o anları ağır çekimde yaşamış gibi tarif eder. Saniyeler içinde olanlar, onların zihninde uzun uzun kaydedilir. Bu da, adrenalin ve bilinç durumunun, zamana dair algımızı değiştirdiğini ortaya koyuyor. Kısacası, bilinç olmadan zaman deneyimi olmaz ve bilinç farklı hallerdeyken zaman bize çok farklı görünebilir. Bu noktada, bazı filozoflar, zamanın akışının aslında zihinsel bir inşa olabileceğini dile getiriyor.
Belki de dışarıda akan bir zaman yok, sadece birbiri ardına dizilen anlar var ve biz bunları bir film şeridi gibi algılıyoruz. Gerçekliğin özü belki de zamansızdır. Ancak bilinç onu parçalara bölüp sıraya sokarak anlamlandırır. Bu fikirler kesin cevaplardan ziyade yeni sorular doğuruyor ancak şurası açık ki, zaman olmadan bilinç ve deneyim diye bir şey anlamak imkansız olurdu. Zaman felsefesini tartışmak, kozmik ve soyut kavramlarla uğraşmak kadar, gündelik hayatımıza dönüp bakmayı da gerektiriyor. Çünkü zaman kavrayışımız, hayatımızı nasıl yaşadığımızı doğrudan etkiliyor. Öncelikle, şu anın önemi üzerinde duralım. Pek çok düşünür ve ruhani öğretmen, anı yaşa der. Bunun nedeni, geçmiş ve geleceğin aslında zihnimizde var olması, hayatın ise sadece şimdi yaşanabilmesidir. Geçmiş, artık bizim için sadece anılardan ibaret. Geleceği ise hayal edebiliyor ama garanti altına alamıyoruz. O halde en gerçek olan zaman dilimi, şu anda içinde bulunduğumuz andır. Bu fikri günlük hayatımızda unutabiliyoruz. Örneğin, geçmişte yaptığımız hatalara takılıp kalabiliyoruz veya gelecekte olabilecek kötü senaryolar için şimdiden endişeleniyoruz. Ancak bunları yaparken, elimizdeki tek hakiki zamanı, şimdiki anı ıskalamış oluyoruz. Şimdinin tek gerçek zaman olduğu fikri, Zen felsefesinde, mindfulness, bilinçli farkındalık pratiğinde ve hatta popüler deyişle, carpe diem, günü yakala anlayışında karşımıza çıkar. Zamanı daha geniş felsefi boyutlarda sorgularken bile, dönüp dolaşıp varlığımızı hissettiğimiz anın kıymeti ortaya çıkıyor. Şu anın tek gerçek olduğu fikrini biraz daha düşündüğümüzde, hayatımızı nasıl anlamlandırdığımızı da etkilediğini görürüz. Eğer gerçekten sadece şu an varsa, o halde mutluluğumuz da anlam arayışımız da bu anların toplamından ibaret demektir. Tabii bu, geçmişi tamamen boş vermek veya geleceği planlamamak anlamına gelmez, fakat asıl gücümüzün ve varlığımızın şu an içinde olduğunu hatırlatır. Zamanın hayatımızdaki rolü, bize bazı önemli dersler verir. Birincisi, her an geçicidir. Ne kadar güzel veya kötü olsun, yaşadığımız hiçbir an sonsuza dek sürmez. Bu da kötü anlar için teselli, iyi anlar için farkındalık sebebidir. Çünkü iyi anların da değeri, gelip geçici olmalarından kaynaklanır. İkinci olarak, zamanın sınırlı oluşu, hayatımıza anlam katma isteğimizi körükler. Eğer sonsuza dek yaşayacak olsaydık, ertelemek kolay olurdu, yapmak istediklerimizin aciliyeti kalmazdı. Oysaki zamanımızın bir sonu olduğunu bilmek, ki bu da zamanın en katı gerçeği, yani ölümlülük demek, bizi şu soruya yöneltir. Bu sınırlı sürede ne yapmalı, nasıl yaşamalıyım ki hayatım anlamlı olsun?
Birçok insanın kendine hayat amacı belirlemesinin, tutkuyla bir şeylerin peşinden koşmasının ardında bu farkındalık yatar. Üçüncü olarak, zaman sevdiklerimizle ilişkilerimize de değer katar. Bir düşünün, ailemizle, dostlarımızla geçirdiğimiz vakit bu kadar kıymetli olmasa, onları bu denli takdir eder miydik? Bir buluşmanın bitişinde, keşke zaman biraz daha yavaş aksaydı dememizin sebebi, o anların sınırlı oluşudur. Zaman kavramı, anlam arayışımızın hem zemini hem de itici gücüdür. Hayatımızın bir başlangıcı ve sonu olduğunu bilmek, bir hikaye duygusu yaratır. Doğduk, büyüdük, şu an buradayız ve bir gün bu yolculuk sona erecek. Hikayemizin nasıl okunacağını ise büyük oranda biz belirleriz. Romanlarda sayfalar tükenmeden meselenin çözülmesi gerektiği gibi, biz de zamanımız dolmadan önce hedeflerimize ulaşmaya, iz bırakmaya çabalarız. Bu nedenle insanlar eserler yaratır, çocuk yetiştirir, ağaç diker. Kısacası, geçip giden zamana rağmen kalıcı bir şeyler bırakmak ister. Şimdiye odaklanmak ve her anın farkına varmak, bir yandan yaşamın tadını doya doya çıkarmamızı sağlar, diğer yandan zamanın sınırlı oluşu, bize her anın aslında ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Böylece zaman, hem en büyük kısıtımız, hem de en büyük motivasyon kaynağımız haline gelir. Bunca konuşmadan sonra bile, zamanın ve gerçekliğin doğasıyla ilgili sorular bitmiş değil. Aslında, belki de hiç bitmeyecekler. Zaman öyle bir konu ki, üzerinde ne kadar düşünüp cevaplar bulsak da, her zaman yeni bir gizem karşımıza çıkıyor. Örneğin, hala kesin olarak bilmiyoruz. Zamanın bir başlangıcı var mıydı, yoksa ezelden beri akıp gidiyor mu? Kozmoloji, büyük patlamayla zamanın da başladığını söylüyor. Peki ondan önce ne vardı, zaman kavramı var mıydı? Bir diğer soru, zaman bir gün son bulacak mı, yoksa sonsuza dek işlemeye devam mı edecek? Ya da daha çılgın bir soru, zaman yolculuğu mümkün mü? Bilim kurgu filmlerinin favori konusu olsa da, bilim insanları teorik olarak zamanda yolculuğun imkan sınırlarını hala tartışıyor. Kimi çözümler, örneğin solucan deliği fikri, teoride geçmişe ya da ileriye gitmeye kapı aralasa da, pratikte ve paradokslar nedeniyle bu konu belirsizliğini koruyor. Dahası, şimdi dediğimiz an ne kadar sürüyor? Zaman sürekli ve kesintisiz bir akış mı, yoksa çok küçük anların ardı ardına dizilmesinden mi oluşuyor? Kuantum fiziğinde zamanın atomlaşması fikri bile ortaya atıldı. Planck zamanı kadar ufak dilimler gibi. Görüyoruz ki, mikro ölçekte, makro ölçekte, felsefi boyutta, her seviyede zamanla ilgili açık sorular mevcut. Bu noktada devreye hep felsefe giriyor. Bilim, zamanın nasıl işlediğine dair modeller sunar, rakamlar ve deneyler verir. Fakat, zaman nedir sorusu, hala felsefenin rehberliğine ihtiyaç duyuyor. Felsefe bize cevaplardan ziyade soruların değerini hatırlatır. Zamanı ölçebiliyor, denklemlerle ifade edebiliyor olabiliriz ama onun anlamını kavramak ayrı bir mesele. Antik çağ filozoflarından beri bu soru sorulmaya devam ediyor.
Augustin, zaman nedir, kimse sormazsa biliyorum, sorarlarsa açıklayamıyorum, diyerek zaman kavramının zorluğunu itiraf etmişti. Bu konu zihnimizi kurcalıyor. Herakleitos, aynı nehirde iki kez yıkanılmaz diyerek her anın yeniliğini vurgulamıştı. Parmenides ise değişimin bir yanılsama olduğunu öne sürerek zamanın akıcılığını sorgulamıştı. Bugün de filozoflar, fizikçilerin bulgularını yorumlamada ahlaki ve varoluşsal sorularla birlikte çalışıyor. Örneğin, eğer bir gün bilim zaman konusunda büyük bir birleşik teori sunarsa, peki bu bizim özgür irade anlayışımıza ne getirir, varoluşumuza ne anlam katar diye sormak yine felsefenin işi olacak. Gerçekliğin doğası, sadece laboratuvarlarda değil, düşünce dünyasında da araştırılıyor. Bu bitmeyen arayışta, siz de kendi payınıza düşeni alabilirsiniz. Sonuçta, zaman kavramı hepimizin günlük deneyiminin bir parçası ve onu anlamlandırmak kişisel bir yolculuk da aynı zamanda. Aslında amacımız da size hazır cevaplar vermekten ziyade, birlikte bu sorular üzerine düşünmekti. Şimdi size küçük bir davet. Bugün, hayatınızın birkaç dakikasını zaman üzerine düşünmeye ayırın. Belki bir gün batımını izlerken, an şu an, bir daha hiç tekrarlanmayacak diye geçirin aklınızdan. Ya da eski bir dostunuzla konuşurken, paylaştığınız anların değeri üzerine düşünün. Zamanı bir düşman veya yarışılması gereken bir şey olarak görmek yerine, bir yol arkadaşı olarak görmeyi deneyin. Çünkü biz fark etsek de etmesek de zaman, varlığımızın fonunda sürekli akan bir müzik gibi. En nihayetinde, belki de önemli olan zamanın tüm sırlarını çözmek değil, onun değerini anlamak ve sınırlı zamanımızı olabildiğince anlamlı yaşayabilmek. Unutmayalım, geçmiş bir hatıra, gelecek bir hayal ama şimdi bir armağandır. Şimdi bu armağanın tadını çıkarma zamanı. Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Hayatınızın her anı, derin bir anlam ve farkındalıkla geçsin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi, benzer içerikler için de abone olmayı unutmayın.